Merhabalar. Bugün çay bardağı altlığı, kahve fincanı altlığı yapacağız. Onun için gerekli malzemeler: ahşaptan çay altlığı, içi iki kademeli olarak oyulmuş. Bu alt kademesine işleyeceğimiz lefkara nakışını koyacağız. Üstüne kesilmiş olan yuvarlak camımızı yerleştireceğiz. Daha sonra yerleştirirken e, silikon tabancası ve siyah silikon kullanacağım. En sonunda da şu görmüş olduğunuz kontürlerden ince bir kontür keseceğim. Dışına en son camı yapıştırdıktan sonra kontürümüzü yerleştireceğim. Yine İrlanda ketenimiz var elimizde. Tornavidamız, kasnağımız, uçan kalemimiz, bizimiz, makasımız ve ip ile iğnelerimiz var. Kullanacağımız çay altlığının ölçüsü dıştan on iki santim, cam ölçümüz dokuz nokta üç, içine yapacağımız ölçü ise sekiz nokta bir. Bu ahşap çay altlıkları altı santimlik olanların da olduğunu biliyorum. Ama benim elimde bugün bu büyüklükte var. Farklı farklı desenlerle birkaç tane çay altlığı çalışacağız. İçinin ölçüsünü belirlemek için camını kullanmamız yeterlidir. Uçan kalemle yuvarlak camın etrafından şöyle çiziyorum. Zaten iç ölçüm sekiz nokta bir, dışı da dokuz olduğu için verilen pay yeterli. Evet, altı tane çay altlığı çizdim. Şimdi kasnağıma güzelce yerleştireceğim. Yatayına ve dikeyine olmak üzere sayılarımı bulacağım. Bunu mezurayla yapmıyorum. Çünkü biz hesap işi kullandığımızdan ötürü sayıların eşit gelmesi bizim için daha önemli. Ortasını belirleyeceğim. İşime başlayacağım.
Kumaşın yatayı ve dikeyi dokumasında farklılıklar olabildiği için ben sayılarımı belirledim. Bu noktadan çemberin burasına kadar yüz altmış sayısı var. Ortasına geldim, seksene seksen. Bu uç noktasından aşağıdaki uç noktaya kadar da yüz otuz iki sayım vardı. Onu da yarıya böldüm. altmış altı altmış altı ortasını buldum. Şimdi buradan e, içine sığacak bir model tasarlıyorum ve kesmeli bir model yapacağım. İlk ona on kutumu keseceğim. Kenarlarda altı sayı bırakacağım. Tekrardan ona on keserek kesmeli bir model kar topu e, deneyeceğim içinde. Yavaş yavaş birlikte yapalım. Of. İlk ona on kutumun köşelerinden kestim. Şimdi iki, dört, altı. Bu benim e, işlemi yaparken kullanmam için bıraktığım sayı. iki, dört, altı, sekiz ve on. Bu da üst tarafa koyacağım diğer kesme yerim. Kutularımı bu şekilde açacağım. Önce göbeğimizi açmıştık. Daha sonra da beyaz işle işlemiş olduğum modelin bir benzerini yeşil iple çay altlığımın altına yapacağız. Diğer onumu da kesiyorum. Evet, ilk kutuyu açmış oldum. Diğerini de yanına açmış oldum. Şimdi iplerimizi bu şekilde çekiyoruz. Bunları da kestiğim zaman iki kutuyu tamamlamış olacağım. Göbekten açtığımız ilk kutunun üstüne birinci kutuyu açtık. Şimdi buraya, bu tarafına ve bu tarafına olmak üzere beş tane kutum olacak.
İpimi işleyeceğim alanın içine saklıyorum. dört sayımdan başlayarak bütün iplerimin arasına, kumaşta bulunan bütün iplerimin arasına bir bir geçiyorum. Çıktığım noktayla battığım nokta arasında dört ip sayısı olacak. Köşeye geldiğimde bütün kestiğim iplerin sayısı bitene kadar sarıp köşe noktasına ulaştığımda iki iki atlıyorum. Çok hafif sıkıştırıyorum. Yine iki iki atlıyorum. Artık bu ipimi de kesebiliriz. İçinden karşı köşeye attığım ipin bir iki tur dönüp onu şöyle düzleştiriyorum. Ve ilk başladığım noktadan Kenarlarını tifsitmeden yavaş yavaş geçiyorum. Köşeye geldik. Bu köşeden de karşı çapraz köşeye ip atacağız yine. Şuraya. bir, iki, üç, dört. Köşelerden karşılıklı gelmiş olacak. Bir de paralel kenarlardan olacak. Buradaki son çizgi atılacak. Son çizgi ipimi de bu ortaya gelince atacağım. Ve bir, bir püf noktası daha vereyim. Attığım ipleri hep alttan geçiriyorum. Yığılma olup bir tarafı çok kalın olmasın diye. Ortada bıraktığım altı ipin üç tanesini alıyorum sadece. Bunu da alttan geçirip ortasından sarıyorum.
İki tur attıktan sonra kar topunu oluşturmaya başlıyorum. En son geldiğim ipin bir gerisine gidiyorum. İki ileri. Bir geri geldim. İğneme iki tane alttaki iplerden koydum ve çekiyorum.